Hatırlarsanız en son Chloe beni tuzağa düşürmüştü. Bir de S M P'deki tek gürzü ona kaptırdım. Ama öncelikle burası kayıp S M P. Ve onlarca oyuncuyla beraber bu hücrede sıkışıp kaldım. Bayro? Bayro? Bayro sen misin?
Benim. Evet. Benim benim.
Ee, neredeyiz?
Hücredeyiz. Klo bize bir hücreye hapsetti.
Ee, diğer oyuncularla konuşmayı denedin mi?
Yok, onlar dondurulmuş. İstesek de onlardan konuşamayız. Eğer biz de buradan çıkamazsak biz de dondurulacağız.
Anladım. Der
Burada ne arıyorsunuz?
Kerius bizi çıkar öyle konuşalım.
Adamsın ya.
Yemeğiniz var mı?
Yok.
Yok aga ver.
Ama şurada ha, ver bana da ver.
Bu, bu, bu- burası neresi?
Evet.
Gardiyan.
Kerius, Kerius çıkar. Kerius, Kerius.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Sakin olun, sakin olun. Ben gardiyan değilim.
Ve kimsin?
Sen, sen kimsin?
Benim kim olduğumu şu anda bilmenize gerek yok. İleride öğrenirsiniz. Evet.
O benim. Tamam, ee,
Peki. Ee, yardım ister misiniz? Çıkartmam için. Ya da başka bir şey için.
olur.
Olur.
Aslında eşya lazım. Yardım ede.
Bu,
Eşya.
Evet.
Hı, anladım. Beni takip edin.
buradaki, bir dakika, buradakileri kurtarmayacak mıyız?
Bunlar dondurulmuş Kerius.
Tamam.
Şimdilik bunları alın.
Bende var, bana verme.
Beni takip edin.
Fişek var mı? Fişek, fişek, fişek. Ama bana fişeğim yok, fişeğim yok. Fişek ver. Heh.
Ay gel.
Tamam, ne-, nereye gitti adam?
İleri gitti.
Fişeğim yoktu da, fişeğim yoktu da tamam bir geri götür bizi.
Alo, buradayım. Okey. Hadi beni takip edin o zaman.
Bekleyin, neredesiniz oğlum?
<laughs>
Oo, geç kalmışım.
Heh. Sonunda. Evet. Yavaştan ilerleyelim. Bu arada baştan söyleyeyim. Sakın içeride yanlış bir hareket yapmayın. Yoksa sorumlusu ben değilim.
Ee,
Tamam.
Ne diyor oğlum?
Tamam. Kapının önünde burada sadece bekleyin.
Hmm.
Başka hiçbir şey yapmayın. Sadece bekleyin.
Bak şu adamı görüyor musunuz mu?
Ay o bakış neydi az önceki?
Selamünaleyküm.
Hangi bakış?
Hacı beni duyuyor musun?
Ya adam çok iyi bak, işin başında ya.
Bir dakika, bir dakika kafasına sıkarım bununla ben. Konuşsana.
Ay ay bak a, a, ters bir hareket yapmayın dedi.
Ha tamam.
Ne?
Oba.
Kap, kapı, kapı açıldı.
Sağ gir ayak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ ayakla gidin abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sağ ayakla girdim abi.
Evet.
Güzelmiş ya buralar.
Mekana bak.
Arkamda gördüğünüz kişi buranın yöneticisi. Bu sunucuda kimse onu yenemez. Bu sunucunun en güçlü kişisi kendisi.
Clove'u bile mi?
Evet. Efendim?
Clove'u bile yenebilir mi?
Herkese. Bu sunucuda görüp görebileceğin herkese.
Ben de anlamadım ki.
Evet. Ne istiyordunuz?
Şey biz eşya istiyorduk. Gürzümüzü geri alacaktık.
Bunlar istiyor.
Eşya.
Chloe'den. Şu kayıp oyuncular vakasını biliyorsunuzdur belki.
Buyurun o zaman takip edin. Gelin.
Korkuyorum.
Buradan lootlanabilirsiniz fakat her şeyden değil.
Nasıl yani?
Ya buradan istediklerinizi alabilirsiniz yani. Çok fazla abartmadan.
Tamam, teşekkürler.
Yani çok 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 çok.
Boş şalkır var mı? Boş şalkır var mı? Boş şalkır var mı abi? Ay.
Evet, şalkırları alın. Arkanıza bakın.
Damn.
Hı, görünmezlik iksiri aldınız mı? Hı, tamam.
Şey, bir şey sorabilir miyiz? Acaba? Şey, e, pardon, pardon.
Evet.
Bize bir e, base yeri bir var mıdır?
Base yerine sonra bekle.
Anlatamadım. Mesela Chloe oyuncusunu
Gel sanırım var.
Bayro, ben geliyorum. Bir bekleyin, ben geliyorum.
Tamam.
Bayro. Bayro. Gel gel gel.
Nasılım abi?
Burası Chloe'nin base'i mi?
Neresi orası ya?
Gel bakak gel bakak.
Teşekkür, teşekkürler.
Geliyorum geliyorum.
Karius, burada işimiz bitti.
Ben de geldim.
Ee, ve Chloe'nin Chloe'nin base'inin koordinatlarını öğrendim.
Tamam. Tamam.
Hadi çıkalım. Bayro nerede? Ha, Bayro.
Bayro burada burada.
Bayro gidiyoruz hadi.
Nereye gidiyoruz?
Ee, bilmiyorum.
Beyze.
Be, e, şey, Chloe'nin base'inin koordinatlarını buldum.
<laughs>
Harbi mi? Nerede?
Evet. Şey, adamlar verdi bir işte şey dedim. Chloe hakkında işte sorular sordum. Bana bunu verdiler.
Bakayım. Merak, merakımdan.
Bizi izliyorlar, bizi izliyorlar, bizi izliyorlar. Bekle, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Bizim bizim izliyor. Biz abi biz gidelim ya.
Ha, evet. Gelin, gelin.
Bunlar ne ayak ya?
Gel, gel, gelin, gelin, gelin. Oğlum bu
Bu hava ne böyle ya?
Allah.
oyuncular yani çok tehlikeli göründüler bana.
Sıkıntı kardeşim ya.
Allah. Tutturamıyorum deliye dur.
<laughs>
Geldim.
Tamam, amacımız şu an bu yere gitmek.
Gidelim o zaman.
Orada Claw'lar olabilir. Tamam mı? Görmezlik iksiriniz var mı?
Tamam. Yok. Yok.
Tamam.
Ben hiç almadım ya. Aa bir dakika.
Sen al. Ben aldım.
Bir saniye.
Görünmezlik demiş değil mi?
Evet, benim var şu an ya. Bana gerek yok.
Belki.
Oo. Sen bunu çaldın mı lan orada?
Yok, ben en altına koymuştum oradan hepsini buraya koymuştum yani.
Ha, anladım.
Biraz dızladım ama. <laughs>
Sıkıntı yok.
Zaten adamlar verdi de yani vermeleri biraz garip geldi.
Yerlerden çok var.
Ama çok vardı eşyaları yani.
Bana da bana da. Niye böyle yardım etsinler ki bu işlere?
Belki bizimle aynı taraflarda tarafladılardır. Konuşmayı unuttum.
Olabilir, olabilir de yani bilmiyorum.
Taraftalardır.
Ve adam şu arkadaki adam hiç konuşmuyor.
Dıladılar.
O adamın olayını biliyor musun?
Yemek yemeye gitmiş herhalde.
Hayır. Abi ben direkt.
Onu demiyorum ya, onu demiyorum. Şu ve Chloe'nin base'ine yol almaya başladık.
<laughs> Abi.
Gelin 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 şuraya. Base sanırım burası yani. Başka bir yer görmedim.
Mission complete passing.
Dur şuradan şuradan aşağıdan aşağıdan. Gelin şuradan başlayın. Bir, iki, üç.
Sessiz sessiz sessiz.
Clove, Clove nerede?
Bilmiyorum.
Beyler.
Ve burada kimse yok.
Beyler.
Evet evet, ne oldu?
Beyler. Üzgünüm.
Niye?
Ba Perius.
Ciddi misin?
Gürzü nasıl aldın Bayro?
Aslında biraz karmaşık orası.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Sen saldır Bayro'ya, boşver.
Oha, kaç kişi geldi?
En azından gürzü kullanmayı burada kullanamaz. Biz burada daha avantajlıyız. Oğlum on kişi Bayro'yu kesemedik mi?
Keseceğiz, keseceğiz.
Ve bu adamlar sanırım bizim tarafımızda.
Büyük ihtimal.
Vazgeç artık.
Kazanma ihtimali yok Bayro.
Ölümüne.
Oğlum on kişi biz niye Bayro'yu yenemiyoruz?
Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Hayır.
Ne oluyor lan burada?
Ne oluyor lan?
Saldın Bayro hadi. Biri su koyabilir mi? Kalkan çekin oğlum.
Kaskı kırıldı.
Öldü.
Öldü lan, öldü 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 öldü.
Oha setlere bak. Da setin canı bayağı az. Gürz nereye gitti? Meyzi buldum, Meyzi buldum, Meyzi buldum. Oğlum çok teşekkürler. Yani kimseniz artık. Niye ya?
Şimdi gel bakalım şuraya bir konuşalım seninle.
Ee, Karius, Karius. Karius gel.
Gel şimdi şuraya. İkiniz geçin şuraya. Konuşacağız.
Ee,
Evet. Şimdi size o kadar yaptığım iyilikten sonra tahmin edeceğiniz gibi sizden bir şey istiyorum. Daha doğrusu karşılığını istiyorum.
neymiş o?
Neyse. Karşılığında ne istediğim basit. Açık. İstediğim şey Mace. Mace'i bana ver.
Meysi mi?
Evet, Mace'i bana ver.
Mace ne?
Bak. Bana vermek zorundasın. Şu anda üzerindeki setlerim benim. Yanımda iki tane full netherite set adamım var. İstesem öldürerek alabilirim.
Tamam Karius.
Ama seni öldürmek istemiyorum.
Karius. Karius.
Ee,
Ee, tamam.
Hmm. Biliyor musun? Bu Mace'i almaktaki tek bu Mace'i almayı istememin tek nedeni neydi biliyor musun?
ne?
Çünkü bu Mace yüzünden birbirinize girdiniz. Birbirinizi öldürdünüz. Ve şimdi buna bir son vermenin zamanı geldi.
Karius kaç, Karius kaç. İşte benim sorunum da bu. Herkese güveniyorum.